Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elif'le Survivor oynayacağız. Elif dediğim kardeşim arkadaşlar. İsterseniz sizi hiç bekletmeden başlayalım. Hadi gelelim.
El salladım arkadaşlara. Sen niye sallamadın he?
İlk olarak arkadaşlar, şu gördüğünüz şeylerin içi böyle ağzı açık. Arkadaşlar 4 tane topumuz var. Bu topları hepsini ilk içine, bunların içine atan kazanır. Arkadaşlar isterseniz hiç başlamadan, hiç sizi bekletmeden başlayalım. Gelelim. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyor. Biraz hastayım.
Benim yerim burası.
3'e kadar sayıp başlayacağız arkadaşlar.
1, 2, 3.
Başla. Arkadaşlar şöyle. Elif de bir de bir yaptı.
2'de 2. Araba. <laughs> 3'te 3.
Arkadaşlar Elif 3'te 3 gidiyor. Şu an atarsa Elif kazanacak.
Senin 2 tane olur.
Atamadı arkadaşlar.
Bir daha atacağım. <laughs>
Yes. Hayır ya.
Arkadaşlar sözümü dinleyin abimin. Ya. İkimiz de aynı yere.
Ben kazandım arkadaşlar. Ver bakalım Elif, şimdi gel. Şeyleri yine boşalt buraya. Al oradan. Arkadaşlar ilk turu ben kazandım. Şu anlık 1-0 Elif Tuğba'yı yenmiş oldum. Arkadaşlar ben kendim biraz daha ileri oluyorum çünkü Elif küçük. Vur koy onu. Gel. Başla arkadaşlar. 3, 2, 1 başla. Koş. Abi atamadım arkadaşlar. Sen ah be. Ay. Hadi Elif at.
Merhaba arkadaşlar demedin.
İki tanemiz kaldı ikimizin de.
Arkadaşlar Elif'in de iki, benim de iki kaldı. Ah be, ucu.
İkimiz de atamadık.
Orada arkadaşlar Elif kazanıyor. Arkadaşlar ikinci turda beraber Elif 1-1 yapıyoruz skoru. Şimdi üçüncü turumuza geçelim.
Abi ben de arkadaşlara bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ne?
Sor abi, ne soracaksan. Ne soracağım şimdi, yürü. Bak. 1, 2, 3 başla. Koş. Elif attı. Abla Elif iki tane attı, ben daha hiç atamadım. Ay benim tane. Kaç tane var Elif'in? 3. Aman iki.
Burada da iki, burada da iki.
Hayır arkadaşlar atamadım. Arkadaşlar ilk attım.
Bir tanem var. Bir tanem kaldı.
Arkadaşlar Elif 2-1 öne geçiyor 3. turda. Düzelt Elif.
Ben kazandım. Ben kazandım. 3. Ay.
Nereye gidiyor?
Unutmuşum. Ben birazcık geriye koymuşum.
Arkadaşlar ya.
Geriye koymuşum.
Arkadaşlar toplarımı değiştiriyorum. Benimkiler çok hafif. O yüzden uçuyor. Sen atmaya devam et.
Abi bak benim bir tanem kalır şimdi. Bir tanem kaldı. Yeah, ben kazandım. Ben kazandım. Ben attım çünkü sen öyle burasıya kadar.
Bekliyorum.
Şu bir saat doğru neler yapmışsın canım yemeğinde şey yani o yetişmiş bir yemek, evet, yemeği doğru. Ne yaptın bir saat?
Tamam, ben de vurdum.
Biraz demoralize oldum ondan sonra. Yani kilitlendim biraz.
Hadi gel Elif geç.
Düştü.
Arkadaşlar Elif hile yaptıysa, yakınlaşıp attıysa yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Yani birazcık şey başladın, sen düşük başladın, enerji şey oldu, gitti.
1, 3, 2, 1 başla.
Neden?
Yeah. Arkadaşlar şu an 3-1 Elif Tuğba beni yeniyor.
Niye?
At at.
<laughs> Girdi, çıktı, girdi, çıktı.
Benim bir tane var. Bir de burada. Ah be.
Aa.
Arkadaşlar çok güzel. Elif bir tane daha atmış. Ben iki tane attım. İki tane kaldı benimki.
Girmek istemiyorum o konuya. Geçmiş olsun diyeyim.
Aa, bunu atınca, ben bunu atınca, bunu atınca onu alacağım arabaya.
Attım.
Önemli bir şey yok değil mi? İnşallah. Galiba pazartesi günü bir rahatsızlığın var. Ondan sonra diye bir şey hatırlıyorum masada, değil mi?
Aa.
Sanki öyle bir şey dedim. Onunla ilgili herhalde.
Arkadaşlar ben kazandım.
Hep bunu baştan söyledim. Ben bugün benim için bir şey yaşadım, üzücü bir şey yaşadım.
Elif daha yeni attı.
Hastalık başka bir şey bizim için. Sağlık deyince akan sular durur.
Elif şeylerini.
Yememiş yani. Biz bunu paylaştık. Zaten kimse bir şey yapmadı Hikayesini geçti, yarışmacılar yapmışlar.
Arkadaşlar 3-2 Elif önde. Farkı ben 1'e indirdim.
Evet. Çok fazla üstüne gitmeyelim. Evet ama yani kendisi çok agresif geldiği için bakın bilemeden ben de sinirlendim ona. Bilseydim tabii ki ben de bir şey demezdim ama o kadar birazcık şey oldu, sınırı aştığı için müdahale etmekte kusura bakmasın. Sinirlendim ben. Bir şeyler söylemek zorunda kaldım ama biraz şey oldu yani bu bizim yayınlamak istemediğimiz, yayınlayamayacağımız şeyler söylenince
Arkadaşlar Elif'in topunu
Ben sayacağım.
takdir edersiniz ki bizim de bağlı bulunduğumuz,
değiştirdik. Tamam hadi.
2, 3.
hesap vermek zorunda olduğumuz kurumlar var, insanlar var. Ne kanalımızı ne kendimizi o duruma düşürmek istemeyelim. Yayıncılık kuralları var, RTÜK var. Yani bunlar bazen biz size yansıtmıyoruz. Başka programlar yansıtmıyoruz, biz yansıtmıyoruz. Onu tercih etmiyoruz. Oradan gelecek reytingi de istemiyoruz. Çok şükür sizin ilginiz, sevginiz yetiyor. Biz çok mutluyuz.
Arkadaşlar şu şekilde bir atış deneyeceğim.
Sevgili Acun Ilıcalı, ekibimiz 28 ailesi çok mutlu, memnun bir şekilde gidiyoruz zaten.
Girmez diye düşünüyorum ama. Evet, girmedi.
Biz başarılı bir iş yapıyoruz. Bu da bize yetiyor. Sağlık da gözümüz
Abi merhaba arkadaşlar diyebilir miyim?
Diyebilir.
Bazen bu biraz sınır aşırdı. Ben de
Merhaba arkadaşlar.
onun için fakat bu ekstrem bir durum. Şu an kendimi iyi hissetmiyorum.
Arkadaşlar benim bir tane kaldı, atarsam Elif'le eşitliği yakalamış oluyoruz.
Yani bazen maalesef parayla sağlığı alamıyorsun. Para önemli, evet, sağlık sektöründe.
Arkadaşlar ben kazandım.
Tam olarak iyi misin?
Ben
İyi
Arkadaşlar skoru 3'e getiriyorum.
İstersen keseriz de yani çekimi. Çok önemli değil. Senin
Biri nerede?
Ha?
Biri nerede?
O zaman kendisi çok detayımız.
Orada. Hadi gel.
Ondan sonra altından kalkıp gitmesi, ağlaması gerçekten hani 4 gün önce
1, 2, 3, başla.
Gördük. Bütün hem psikolojisini hem duygu durumunu hem geliyor. Bana timsah arkadaşları gibi geliyor. Ama güzel oynadı biliyor musunuz? Gerçekten buradan sonra ona bir teklif gitmeli ama böyle şey olarak, bakkal figüran olarak ya da ne bileyim işte restoranlarda yemek yiyen figüran olarak falan güzel oynar. Kaliteli bir oyunculuk sergiliyor.
Abi ben böyle atarken oraya gitti. Diye sürdü kendini.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Parmağım.
Arkadaşlar atarsam iki tane kaldı benim. Atarsam 4-3 öne geçmiş oluyorum. Arkadaşlar ben kazanıyorum. 4-3. Arkadaşlar tahminime göre şu ana kadar 7 tane tur oynadık. 4'ünü ben, 3'ünü kardeşim Elif Tuba kazandı.
Etin şırası. Yani aşçısınız ya.
Elif.
Merhaba.
Bütün bu yağların aynısına laf ettiniz. Proporsiyon olarak bakıyorum herkese bir arpacık soğan gelmiş. Ben de arpacık soğan yok. Çünkü bunun özelliklerinden bir hayır yoktu. Özellikle ben onun pişmesine dikkat etmek isterdim çünkü üstten verildiği için çok pişmiş ve az pişmiş ve
Sayılır.
Lezzet olarak.
Evet, az ve çok pişmiş ve olup olmadığına dikkat edecektim. Özellikle onu çünkü üstten veriliyor. Arpacık soğan hepsini pişirseydiniz eğer bunu özellikle bakmak istiyorum.
Sen getirsin.
Yok, hayır, keşke baştan getirseydim.
Öyle bir tabağında ne varsa herkes
Evet. Etlerin biraz daha büyük olmasını isterdim. Yemeğin özelliği etlerin biraz daha büyük olmasıdır. Küçük kuşbaşı halinde doğranmaması gerekiyordu. Kuşbaşı. Hayır, kuşbaşı değil.
Bu arada
Arkadaşlar İkili atmaya çalışıyorum çünkü iki tane kaldı. Şöyle sokarsam. Yes, birini soktum. Atarsam 5 öne geçiyorum.
Şimdi kafamı toparlayacağım hadi. Yalnız kalmak istiyorum. Hadi çıkın. Hadi çıkın.
İkimiz de şu an tamam, Elif bir tane, ben iki tane. Ama ben üç tane. Kaç dakika olmuş?
Zaten o şeyim var, gücüm var.
Arkadaşlar son iki tur oynayıp biteceğiz. Videoyu kapatacağız.
Kelebek
Şengen alırsınız. Şengen alırsınız.
Ben yurt dışına yerleşmeyi düşünüyorum. Seni de yanıma alırım zaten.
Ben sizin yanınızda yaşamam Kelebek Hanım ya.
Çünkü ben
Bir tane.
Yanlış anlamayın. Ben yani sizin şeyinizi çözemiyorum.
Evet arkadaşlar, Elif'in de bir tane kalmış, benim de bir tane. Çok kritik bir an. İkimiz de çok dikkatli olması gerek artık.
Bu yemeğin içindeki ekşiliği asıl sizin beğendiğiniz.
Elif, ben kazanıyorum.
Sapı nerede içinde? Patatesleri pişirememiştiniz yani. Ali Can Bey'e yükleniyoruz şimdi de.
Evet arkadaşlar, böylelikle
Etin pişmemiş miydi? Yanık geldi. Ya, yanık geldi.
5-3 önde oluyorum. Hadi gel.
Başka yorum yapmayan var mı yemekle ilgili? Ben sosun lezzetini beğendim bu arada.
Ben de beşim arkadaşlar.
Gayet iyi olmuş. Havuçlu da bence gayet güzel pişmiş.
Ne oldu, üzüldün mü?
Arpacık soğanlar da güzeldi. Ben genel olarak şeyin lezzetini beğendim.
Arkadaşlar Elif biraz üzüldü, neyse.
Sadece o biraz Ama onu da siz biraz sert olur dediniz.
Hadi sen.
O yüzden. Ama o fümeden bahsediyoruz tabii. Eline sağlık diyorum canım. Tatlımız neyli magnolia'ydı?
Çilekli muzlu magnolia. Orijinal yapmaya
Evet. Elif bir tane attı, ben de bir tane attım. Ben şimdi iki tane attım arkadaşlar.
Keşke çünkü yani bu yemeğin olmazsa olmazlarından ve arpacık soğan.
Söyleyeyim. Şimdi patates. Evet.
Yani o da tatsaydı keşke.
Arkadaşlar benim de bir, Elif'in de bir. Şu an benim bir, Elif'in iki.
Yo, benim iki tane. Bir değil bak.
Pişmemiş gibi bir durum söz konusu değil ama.
Arkadaşlar ben kazandım.
Kaynamayacaktı ama en sona
Evet, Elif bu sefer gerçekten üzüldü.
Ben de ne bileyim ya. Siz gördünüz zaten artık sürpriz.
Öyle mi? Kime o?
Bu sizin.
Gel.
Aa,
Hatta gel, seninki çok uzaklaşmış.
Teşekkür ederim.
Seninkini biraz yakınlaştıralım mı? Arkadaşlar bu son turumuz.
Çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Hani ben biraz daha şeyden yanayım. Ne derler ona? Toprak.
Aa, çok güzel.
Yani yapan olmayan
Arkadaşlar şu an 6-3 Elif'i yeniyorum.
Ayağımız dengeli
2, 3 başla.
Güzel dileklerimi size sunarak
Çok teşekkür ederim. Zahmet
Estağfurullah. Size de ben
Koyalım getir.
Arkadaşlar ben şeylerimi almayı unutmuşum.
Çok güzel, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Alican Bey, siz bahsediyorsunuz.
Şöyle.
Videomuza bakmayacağız mı? İzlemeyeceğiz mi?
Ya gerekirse daha yaşım erken olabilir.
Tamam,
Yani soru sordum.
Nerede?
Lütfen cevap verir misiniz? Kaç kere yurt dışına çıktın? Ben çok çıktım. Ben
<laughs> İki tane kaldı. Abi ikimizin de eşit. İkimizin de eşit.
Tamam kaçın.
Hani konuşuyorsun.
Bir tane. Benim bir tanem kaldı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Benim bir tanem kaldı. Bir.
Hadi bay arkadaşlar. Arkadaşlar benim de bir tane kaldı. Ama her türlü ben kazanıyorum.
Burada kimseden yurt dışına çıktım diye bir kelime duymadım. Duyan varsa bana söylesin arkadaşlar.
Atamadım. Ben de atamadım.
Bilemeyiz. Bizi de ilgilendirmez de sen yurt dışına direkt
Atamadım. Atamadım.
Arkadaşlar bu sefer atacağım. Ay direkten döndüm. Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Çelişiyorsunuz.
Hayır arkadaşlar koltuk altına kaçtı. Aldım aldım aldım. Çok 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 çok. Arkadaşlar Elif kazandı ya. Neyse arkadaşlar böylelikle 6-4 ben yenmiş oldum. Arkadaşlar Survivor tarzı böyle ne diyelim? İşte Survivor tarzı böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like at, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.